Keşke Nope filmini izlemeseydim çünkü cidden içinde <laughs> tam bir UFO varmış gibi şu an. Neyse, şimdi sabah oldu böyle gördüğünüz gibi. Uzunca bir zaman sonra yeniden ders çalışma videosu. Bugün bizim burada kültür merkezi gibi böyle halk için toplantı salonları olan, kütüphanesi falan olan bir yer açıldı böyle işte. Yani kültür merkezi değil, adını biliyorum ama aklıma gelmiyor şu an. Öyle bir yer açıldı ve burada işte güzel çalışma alanlarının olduğunu falan söylüyorlar. Bugün ilk defa gideceğim. O yüzden yanıma sadece bir defter, bir kitap aldım ve dedim ki bu ilk gün deneyimini hep beraber yaşayalım. Şu an sadece defter, kitap ve bir kalemliğim var. Hangi kalemlerimin olduğunu da göstereyim çünkü bu bir ders çalışma vlogu. Şimdi Stabilo Boss'ların iki tane kaleminden var. Bir tanesi böyle yeşilimsi olan. Diğeri de işte o ne pembe ne turuncu olan renki. Sonrasında ÖSYM kalemliğine koydum hepsini. Şöyle göstereceğim. Şimdi bir tane Tombow'un 2B05 ucu var. Sonra Tombow monograf var bir tane 05. Normal bir tane Faber-Castell silgi aldım. Adel'in bu fineliner'larından var 0,4 milim olanlardan. Gayet iyi iş çıkartıyorlar ve fazla geçirmiyorlar sayfanın diğer tarafına. Bunlardan işte. Bu kadar. Şimdi bir gidelim bakalım. Ne varmış ne yokmuş görelim. Bu kış bu montumu ilk defa giydim ve cebinden çıkana bakın. Koronayı yeniden başlatma zamanı geldi bence. Videoyu evde bitirdikten sonra çok az bir zamanım vardı. 12 dakika içinde falan hazırlanıp direkt çıktım. Birkaç işim var tabii ki her zamanki gibi. Bu vloglar böyle işte can sıkıntısından çekilen şeyler değil. Ve işim varken onları hallederken başka bir video çıkartıyorum aslında araya. Ve yağmur yağıyor, telefonu cebime koymam lazım. Dur. Tamam yeter ama. Geldim. Kültür merkezi, kültür merkezi diyorum. Gençlik merkezi diye bir şeymiş şurada. Konuşabileceğim yerler var mı bilmiyorum ama genelde yazıyla geçiştirebiliriz sahneleri. Haberiniz olsun şimdiden. Birincisi akşam oldu artık, saat 5'e geliyor. Yaklaşık 4,5-5 saattir buradayım. Yeni ara verdim daha. <clears throat> Çok fazla insan olduğu için fazla konuşamıyorum. Etrafta da yanımda insanlar oturduğu için rahatsız olmamaları adına kamerayı açmıyorum ama çok güzel bir yer. Yani aşırı derecede sessiz. Birazdan kitap bölümünü de gezdireceğim. Ama yazıyla falan anlatırım büyük ihtimalle.
Saat akşam 6.30 oldu. Ve içerisi çok sıcakmış. Bunu fark ettim şimdi. Yüzüm böyle baksanıza kırmızı kırmızı oldu. Dışarıya bir çıktım. Öyle bir soğuk çarpıyor ki. Bundan sonraki gelişlerimde içime tişört, hırka, üzerime de böyle ceket alacağım. Ceketi çıkarttığım zaman içeride rahat rahat otururum. Kazakla biraz yandım açıkçası. Biraz daha oturacaktım. Bugünkü çalışma saatini 7 saate tamamlamayı düşünüyordum. Bir gibi birden biraz önce başlamıştım. Şu an saat dediğim gibi 6.30. Yarım saat ara vermiş olsam 6 saat falan çalışmış oldum. Bu da yeterli olacağını düşünüyorum. Bir sürü insan kalabalığı geliyor şu an. Ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bir çıktı aldım. Bunu göstermeden de geçmeyeyim. Avalon'un haritası. Merlin kitaplarındaki Avalon'un haritası. Bunu da şu yüzden aldım. Bu harita normalde kitapta 2 sayfaya karşılıklı olarak sığıyor. Fakat tam ortadaki kısım burası. Şurası fazla gözükmüyor. Ayrıntılarını falan fazla göremiyorum. Bunu duvara asacağım. Buna bakarak kitapları tekrardan okumak istiyorum. Çünkü Avalon kısmı çok heyecanlı. 6. kitaptan sonra Avalon'a geçiş yapıyoruz. Ve işte taş kök, su kök, hava kök falan bunların her birinin böyle ayrı yerler olması, ayrı canlıları, varlıkları barındırıyor olması için de beni mutlu ediyordu. O yüzden dedim ki bu haritayı bir çıkartayım. Finsayra'nın haritası da vardı bir yerde, dosyalarımı falan içine koymuşumdur da bayağı güzel gözüküyor. Renkli halini bilerek çıkartmadım. Çünkü renkli hali böyle pembeli, turunculu falan oluyordu. Bu şekilde daha böyle gizemli bir harita gibi gözüküyor. Bu mu havalı gözüküyor? Dostum sen bir de buna bak. Bunun shorts videosunu da paylaştım, nasıl bu hale getirdiğimi yorumlara veya açıklamalar kısmına sabitlerim. Bu şekilde bildiğiniz parşömene çizilmiş bir harita gibi oldu. Ve bunu buraya astım işte, hani burada duruyor normalde. Ama son hali böyle yani, bunu göstermek istedim. Videoyu çektiğim gün eve dönüp bitirmeyi unutmuşum. Şimdi montajını yaparken fark ettim. O yüzden bir bitiş yapmak istedim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.